Evet arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde yine yazım kurallarına beraber, kurallarıyla beraberiz. Ee, ama e, dediğim gibi başlıkları ayırmıştık. Sizler defterlerinizden takip ediyorsanız zaten sıradaki başlığımızın bitişik yazılan birleşik kelimeler olduğunu biliyorsunuzdur. Şimdi öyle bir şey söyledim ki e, böyle ilk başta anlattığım konuyu anlattığımda yine aynı şekilde tepki vermiş. Hocam ayrı yazılan bitişik kelime olur mu, birleşik kelime olur mu ya diyebilirsiniz. Ayrı yazılan birleşik kelimelerimiz de var. Birleşik kelimeler zaten hani illaki bitişik yazılmak zorunda değiller. Anlam olarak birlikte oldukları için birleşik kelime diyoruz. Halbuki ayrı yazılan birleşik kelimelerimiz de var. Onları da bir sonraki derste anlatacağız. Ama bitişik yazılanlara bir bakalım bakalım nelermiş. Evet, ses düşmesine uğrayan birleşik sözcükler bitişik yazılırlar arkadaşlar. Cumartesi, cuma ve ertesi kelimelerinden oluşuyor ve arada şuradaki E'nin düşmesi sebebiyle e, şuradaki E düşüyor. O zaman burada cumartesi oluyor. Ses düşmesi olduğu için de biz bunları bitişik yazıyoruz. Ne asıl derken nasıl sözcüğünün oluşurken yine E düşüyor burada da. Bu sebepten dolayı da yine bitişik yazılıyorlar. Ne için derken, kayın ana derken bakın buradaki ı'nın düşmesiyle buradaki ı düştüğü için ne yapıyoruz? Biz bunlara bitişik yazıyoruz arkadaşlar. Bakın bunlar iki tane sözcüğün bir araya gelmesiyle bir anlam bütünlüğü oluşturması sebebiyle birleşik kelime oluyorlar. Bunların da ses düşmesi sebebiyle birleşmişler. Bitişik yazılmışlar. Et ve ol yardımcı eylemleriyle birleşirken e, kelime ses düşmesine veya ses türemesine uğrayan birleşik sözcükler bitişik yazılırlar yine. Mesela kayıp olmak sözcükleri ikisi bir araya geldiğimizde geldiğinde size şunu söylemiştim. Hece düşmesini anlatırken e, ses düşmesi bir diğer adı, e, bir diğer adı hece düşmesi. Ses düşmesini anlatırken son hecesinde e, I, I, U, Ü e, dar ünlülerinden bir tanesi olduğunda ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde buradaki ses düşüyordu hatırlarsanız ve buradaki P ne, ne oluyordu? Yumuşuyordu, yumuşamaya uğruyordu. O zaman ne oluyordu bizim aslında olması gereken kelimemiz? Kaybolmak oluyordu. Yani buradaki I düşmüştü, buradaki B de yumuş, P de yumuşamaya uğramıştı. Bu sebepten dolayı da biz bunların bu tarz ses olayları olan sözcükler bitişik yazılır. Kayıp olmak değil, kaybolmak. Hissetmekte de aynı şey geçerli. Bakın burada da bir ses olayı var. İki, e, ve ben size bunu ünlü türemesi, ünsüz türemesi olarak anlatmıştım. Hissetmek derken de bakın ikizleşiyor. Sanki böyle kendisine bir ayna tutulmuş gibi oluyor. E, sonunda bakın S var. E, ünlüyle başlayan bir kelime geliyor yanına. Buradaki S türüyor burada. Burada da bir ses olayı var. Bu sebepten dolayı e, biz bunları bitişik yazıyoruz. Emretmekte de aynı şekilde geçerli. Bakın i son hecesinde bir ünsüz şey I, I, U, Ü ünsüzlerinden, ünlülerinden bir tanesi var. Ünlüyle başlayan bir ek almış yine. Bunlarda ne oluyor? Buradaki i düşüyordu. Emretmek olarak karşımıza çıkıyor. Halletmekte de aynı şey geçerli. Hissetmektekinin aynısı.
Bu sebepten dolayı da ses düşmesi veya türemesine uğrayan birleşik sözcükler, biz bunlara ne diyorduk? Eee bitişik yazılıyor diyorduk arkadaşlar. Devam edelim. İki ya da daha çok sözcükten oluşmuş Türkçe yer adları bitişik yazılır. Çanakkale derken, Pınarbaşı derken, Kabataş derken bunlar ikisi iki veya daha çok sözcükten oluşmuş Türkçe yer adlarıdır bunlar. Bunlar Türkiye'de herhangi bir yerin ismi olmuşlar. Bu sebepten dolayı e, bitişik yazılırlar arkadaşlar. Şehir, kent, köy, mahalle, dağ, tepe, deniz, göl, ırmak, su bunun gibi sözcükler kurulmuş yer adlı, bunu sözcüklerle kurulmuş yer adları bitişik yazılırlar. Akşehir derken, Eskişehir derken, Taşlıçay derken bakın bunların hepsi e, şehir, şehir, çay, dağ, kent, deniz, ırmak bunlarla birlikte yazılan sözcükler bitişik yazılır. Birleşik kelimelerdir. Bu sebepten dolayı da bitişik yazıyoruz. Kişi adları ve ünvanlarından oluşmuş mahalle, meydan, köy ve benzeri yer ve kuruluş adları da gelenekleşmiş olarak e, bitişik yazılır. Kemalpaşa derken bakın burada bir ünvan adı var. Burada da yine Bayrampaşa derken burada da bir ünvan adı var. Bunlar bitişik yazıyor. Kişi adları ve ünvanlarıyla beraber kullanıldıkları için. Geliyoruz ara yönleri belirten sözcükleri biz bitişik yazıyoruz zaten. Kuzeybatı, güneydoğu, kuzeydoğu, güneybatı derken bunların hepsi bitişik yazılıyorlar arkadaşlar. Somut olarak yer bildirmeyen, yani somut olarak gözle görüp, gözle görüp işte ya da beş duyu organımızdan herhangi biriyle e, olan sözcüklere, hissedebildiğimiz, duyabildiğimiz ya da algılayabildiğimiz sözcüklere biz somut sözcükler diyorduk. E, bunlardan herhangi bir yer olarak bildirmeyen alt, üst ve üzeri sözlerinin sona getirilmesiyle oluşan söz, birleşik sözcükler bitişik yazılırlar. Mesela ayak altı derken, bilinçaltı derken bakın bunların hepsi e, soyut olarak kullanılmış. Ayak altı derken hani dersiniz ya ayak altında dolaşma. Halbuki ayağınızın altında mı dolaşıyor? Hayır, sadece hani bana engel olma anlamında kullanılan bir kelime bu. O yüzden ayak altı derken de burada da somut bir şekilde değil, soyut bir şekilde kullanılmış. Göz altı derken gözünüzün altında mı? Hayır, sadece göz hapsinde, yani göze e, gözümüzün önünde dursun, göz altında dursun, yani gözümüzün altında dursun anlamında. Gözümüz üzerinde olsun anlamında. Akşam üzeri derken de, suçüstü derken de yine aynı şey geçerli. Bunlar bakın hepsi sonlara gelmiş. Bu sebepten dolayı da bitişik yazılırlar arkadaşlar. Dilimizde her iki öğesi de asıl anlamını koruduğu halde yaygın bir biçimde gelenekleşmiş olarak bitişik yazılan sözcükler de vardır. Mesela başbakan, başkomutan, bunlar baş öğretmen derken de yine baş sözcüğüyle oluşturulan sözcüklerdir bunlar. Bitişik yazılırlar. Bir topluluğun yöneticisi anlamındaki baş sözcüğü mesela aşçıbaşı, aşçıların başı anlamında, binbaşı gibi. Bunların hepsi de birleşik yazılırlar. Oğlu kızı sözleri, eloğlu, çapanoğlu, el kızı derken de yine bunlar bitişik yazılır. Ağabey, efendi, hanım, nine ve benzeri sözlerle kurulan birleşik kelimeler de bitişik yazılır. Ağabey derken ya da hanımefendi derken, beyefendi derken yine aynı şekilde.
Biraz, birkaç, birkaçı, bir takım, birçok, birçoğu, hiçbir, hiçbiri herhangi belirsizlik sıfatları ve zamirleri de gelenekleşmiş olarak bitişik yazılırlar arkadaşlar. Ev sözcüğüyle kurulan birleşik sözcükler bitişik yazılırlar. Aşevi, bakım evi, doğum evi, gözlem evi, ordu evi derken bunların hepsi ev sözcüğüyle kurulduğu için bitişik yazıyoruz. Hane, name, zade sözcükleriyle oluşturulan birleşik kelimelerde bitişik yazılıyor. Dershane derken, beyanname derken, paşazade derken bunların hepsi aynı şekilde kullanılıyor. Zade arkadaşlar oğlu demek, yani paşa oğlu anlamında kullanıyoruz. E, name zaten biliyorsunuz. Haneyi de biliyorsunuz. Devam ediyoruz. Uyarı. Bir uyarımız var. Şimdi bunları gördünüz, dediniz ki eyvah Melek Hoca yanlış yazmış. Tabii ki değil. Bunlar arkadaşlar sözleri kullanımdaki yaygınlıktan dolayı buradaki H'leri düşüyor arkadaşlar ve biz bunları eczane, past, hastane, postane ve pastane olarak kullanıyoruz. E, bu yazımları yanlış, alttakiler doğru yazılıyor e, arkadaşlar. Bu bir uyarıdır. Uyarı niteliğinde. Bunlar yaygınlıktan, kullanımdaki söz kullanımdaki yaygınlığından dolayı e, bu şekilde yazılıyorlar arkadaşlar. Evet, konuyu bitirdik. Bir tek e, ayrı yazılan birleşik kelimeler kaldı. Onu da bir sonraki derste tartışalım. Umuyorum ki e, konu anlaşılmıştır. Herhangi bir problem yoktur. E, yine dediğimiz gibi kaynaklarınızı taramayı unutmayın. Bu sizin ödeviniz. Herhangi bir e, kaynağınız kenarda kalmasın. Bütün kaynaklarınız, okula ait olan olmayan hepsini tarayın ve bitirin. E, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.